Kabak spagettimizin kabaklarını hazırlamak için böyle altı yedi tane kabağa ihtiyacımız var. Ben marketten tam dokuz yüz gram tuttu bu. altı kabağı aldım. Bunları iyice yıkadım. Yıkarken üzerinde herhangi bir leke ya da işte istemediğim bir yer varsa onları böyle bıçağın tersiyle kazıyarak çıkardım. Şöyle diplerini de yine kestim. Bu şekilde yıkadım. Şu kısımlarını kesmedim çünkü şimdi bu spagettileri hazırlarken ben bu kabakları buradan tutarak e, şekillendireceğim. O yüzden burasını e, beklettim. Şu şekilde bir aparat var. Bunu pazarlarda, marketlerde çok uygun fiyata bulabilirsiniz. Ben bunu on liraya ya da on beş liraya almıştım. Böyle bir aparata ihtiyacımız var. Bu aparatın da şu şekilde sivri olan uçları var. Kabağımızı alıyoruz. Az önce söylediğim gibi şu başından tutuyoruz ve daha sonra spagetti şeklinde bastırıp buradan çıkarıyoruz. Böyle soyar gibi. Bakın bu şekilde uzun spagettilerimiz oluyor. Kabağı bitirene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Az önce söylediğim gibi şu kısmını kesmemem, görüyorsunuz şu anda işime yaradı. Bir de kabağı burasından tutarak şekillendirebiliyorum. Böyle bütün kabağı çevirerek sert kısımlarını bu şekilde spagetti haline getiriyoruz. Tabii çekirdeklerine geldiğimizde çekirdekler daha yumuşak olduğu için o kısımlar böyle bir uzun spagetti çubukları oluşturmamızı engelleyebiliyor. O yüzden çok fazla çekirdeklere girmiyoruz. Bak çekirdeklere girdiğimizde artık o şeyi, şekli elde edemiyoruz. Burada bırakıyorum ben. Tekrar yeni kabağımı alıyorum. E, bu arada o kalan kısımları da kesinlikle atmıyorum. Onları da mücver yapmak için kullanıyorum. Tüm kabakları e, tek tek alıp böyle spagetti şekline getiriyoruz. Tabii biraz sabır gerektiriyor bu. Hani rendelesek olmaz mı e, diyebilirsiniz. Rendelediğimizde böyle bir sonuç elde, spagettiye benzer bir sonuç elde edemiyoruz. O yüzden tek tek kabakların dört bir köşesinden bir de çekirdekleri yumuşak kısımlarına denk gelinceye kadar spagettilerimizi oluşturuyoruz.
Tüm kabaklarımızı bu aparatla tek tek soyduk. Uzun spagetti, haşlanmış spagetti çubuklarına benzeyen kabaklarımız oldu. Şimdi spagettilerimizi pişirme işlemine geçebiliriz. Ee, bunun için ocağımızın altını açıyoruz. Böyle bir e, tavada da olabilir, bir wok tavada da yapabilirsiniz bu işlemi. Çünkü kısa sürede hemen hızlıca bir kavurma işlemi yapacağız. Ee, öncelikle tavamıza bir miktar yağ alıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, bu benim servis kaşığım. Bir yemek kaşığı kadar yağ aldık. Yağımız ısındıktan sonra kıymamızı ekliyoruz. Ee, bir yüz gram kadar kıymayı tavada kavuruyoruz. Bunu bu şekilde kavuruyoruz kıymayı. Bir miktar tuz ekliyoruz kıymamıza. Daha sonra bu kavurma işlemine devam ediyoruz. Kıymalarımızı iyice kavuruyoruz. Kıymalarımız kavruldu. Daha sonra kıymaların üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Kıymaları biraz da bununla kavuruyoruz. Kıymalarımız kavruldu. Şimdi bunun üzerine benim yazdan hazırladığım domates sosu var. İçinde yaklaşık işte iki küçük domates, bir küçük kapya biberi kadar rondolayarak bunu da böyle bir sos haline getirebilirsiniz. Ve bunu da ekliyoruz sosumuza. Yine kavurmaya devam ediyoruz. Evet, bu aşamalarda ocağımız orta ateşte olabilir. Şimdi buna spagetti için hazırladığımız ince uzun kabaklarımızı ekleyeceğiz.
Ve bu karıştırarak kabakların iyice solmasını bekliyoruz. Bu kabakları çok aşırı pişirmiyoruz. Yani böyle ezilip eriyecek kadar, dağılacak kadar olmayacak kabaklar. Böyle çevire çevire pişirebiliriz. Şimdi üzerine bir miktar zevke bağlı, çok acı seviyorsanız daha fazla da olabilir. Ee, pul biber ve karabiber ekliyoruz. Ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle kabaklar ve sos iyice bütünleşene kadar, kabaklar, e, bir miktar pişene kadar ama tamamen dağılacak kadar, eriyecek kadar pişirmiyoruz asla. Şimdi bu şekilde bir beş dakika daha pişecek. Sonrasında kapatacağız. Kabağımız pişti. Ee, çok fazla dağılmayacak kadar ama, e, çiğ de kalmayacak kadar pişirdik. Ee, eğer çok pişirirsek yumuşar ve formu kaybolur. Şimdi servis yapacağız. Servis için de yine aynen spagetti alır gibi alıp tabağımıza yerleştiriyoruz.
Kabak spagettimizi domateslerle süsleyebiliriz.